Şu zamana dek bir başkasının hayalleri ve beklentilerini gerçekleştirmek için kendinizi inandırdığınız şeyleri bir düşünün. Nerelerde veya kimlerleyken belirli bir şekilde davranmak ya da belli bir özelliğinizi saklamak ihtiyacı duyuyorsunuz? Bu soruya vereceğiniz yanıt önemli. Çünkü ifade ettiğiniz her an ya da her kişi içerisinde olmanız gereken kişiyle ilgili talepleri ya da melimaları içeriyor aslında. Peki ya bu talepler sizi yeterince yansıtmıyorsa? İşte o zaman sanki sürekli olarak kendinizle bir mücadele halindeymiş gibi hissetmeye başlarsınız. Ve bu olmanız gereken kişiyi terk etmekle ilgili bir adım atmadığınız takdirde ise sırtınızda sürekli olarak o taşıdığınız duygusal yüklerden bir ağırlık oluşur. Konu olmanız gereken kişiyi bırakmaya geldiğinde ise ilk akla gelen kendinizde bir şeyleri değiştirmek oluyor. Ancak kişisel gelişim kültürünün bize empoze ettiği söylemlerin yanı sıra düzeltilmeye değil özgürleşmeye ihtiyacımız var. Burada özgürleşmekten kastım kendi hikayenizin kahramanı olmak aslında. Peki bu nasıl olacak? Bunu gerçekleştirmenin onlarca farklı yolu var elbette. Ancak işe başlarken, yani bu özgürleşme sürecinin ilk aşamasında o duygusal yüklerinizden yavaş yavaş arınmanın önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü siz bunu yaptıkça ortaya çıkmayı bekleyen o size ait olan değerler, duygular, kusurlar ve inançların her biri için bir ifade alanı oluşturmuş olacaksınız. Ve bu alan büyüdükçe, geliştikçe siz de aslında özgürleşmeye başlayacaksınız. Peki bunun için ne yapabilirim? Size küçük bir pratik önerebilirim. Çok yakın bir arkadaşınız benzer bir sorunla size geldi varsayalım. Onun yanında olduğunuzu, onun düşüncelerine değer verdiğinizi nasıl hissettirirdiniz? Neler yapardınız? Tavsiye verecek olsanız neler söylerdiniz? Bunları bir düşünün ve bir kağıda dökün. Bu işlemi tamamladıktan sonra yazdığınız her bir cümleyi öznesi ben olacak şekilde tekrardan sesli olarak bir ifade edin. Bakalım sonuçlar neler olacak? Eğer yapanlar olursa yorumlara bekliyorum. Görüşmek dileğiyle.